Ya bildiğiniz gibi her şeyin sahtesi çıkmaya başladı hocam.
Allah Allah. Ve sen de bunu biliyorsun.
Artık güneş kremlerinin de sahtesi çıkıyor. Biz bunları nasıl ayırt edeceğiz?
Şimdi ben kliniğimde anlarım ama bunu dışarıdan bir vatandaşın anlaması çok zor. Yani klinikte biz ne yapıyoruz? İşte güneş kremi olan kişiye niye biz işlemlerden önce veya işte cilt analizi yapmadan önce yüzünü yıkatıyoruz? Çünkü güneş kremi sürdüğünüz zaman Wood lambasıyla baktığınız zaman derinin üzerindeki o tabaka, güneşin koruma tabakası görülüyor. Yıkadıktan sonra da bu tamamen ciltten yok oluyor. Yani bir nevi güneş ışığının bir dalga boyunu veriyoruz biz cilt lekelerine bakarken. Bunu yıkadıktan sonra da cilt altında rahatça görebiliyoruz. Yani koruması olan bir şey ışık altında mutlaka refle verir, görüntü verir. Ama bunu normal hayattaki insanların anlaması çok zor. Yani zeytinyağında mesela sahte midir, gerçek midir bunu anlamak için de Wood ışığı altında bakıp kırmızı refleye bakıyoruz biz ama hani bunu normal halkın evde yapabildiği, anlayabileceği bir şey olduğunu zannetmiyorum. Sadece içeriye bakabilir. Onu da adam gerçekten üretici içine o bunu koydum dediği şeyi koyduysa.
Dolandırıldım la. Para gitti la.
Sadece benim önerim hani Sağlık Bakanlığı onaylı ürünleri kullanmaları olabilir. Yoksa başka nasıl anlayabilir ki?